Burası da ormanın tepesindeki, kayalıkların tepesindeki arkadaşlar. Gel, gel Puftikçim gel. Gel sen de ye. Can arkadaşımın ve isimsiz arkadaşımın verdiği mama ve konservenin son kalanlarını da buraya döktüm. Buraya daha fazla bıraktım. Buraya toplam beş tane, bir tane daha var. beş tane açacağım buraya. Eğer yağmur gelirse buraya çıkılmaz. Bu arkadaşlar da iki tarafta mağara var. Oralara giderler. Mağaranın içine şimdi mama da koyacağım. Bakalım arkadaşlar, içtima yapıyoruz. yedi tane miyiz? iki tane sarı vardı. Kırmızılı sarı. Evet, onlar burada. En küçük bir tane kırmızı var. O da burada. O fareden birazcık büyük. Bakalım. Evet. beş tane de siyahımız vardı. beş siyah burada. iki sarı burada. Toplam yedi taneyiz. Anne karşı tepede bekliyor. Olsun. Gelir. Bir de misafir var burada. O da tabii mamanın ve konservenin tadını aldığı için buralarda dolaşıyor. Ayrıca bir tane yoğurt kabı getirdim. Buraya da su koyacağım. Bir de beş litrelik az su aldım marketten. Onu da buraya koyacağım. Yerleştireceğim güzelce. Yiyin arkadaşlar. Doyurun karnınızı güzelce. Özellikle konserveleri yiyin. Tamam mı? Tamam mı kardeşlerim? Güzelce doyurun. Ben buradayım, bekliyorum sizi. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yiyin. Konserve yiyin, mama yiyin. Dur bakayım kaç dakika çekmişim. Ekranda zor görüyorum. İnternetimiz de bitti. Yani ta yenisi ayın yirmi üç Ocak'ta yüklenecek. Çok ayıp ya. Dur bari iki dakika olsun. Ben size yine iki tane daha açayım. Tamam mı arkadaşlarım? Yiyin hepsini. Hiç kalmasın. O iki dakika oldu. Hadi şunu kapatayım, bir daha çekerim. Bu da kayalıklardaki en tepedeki arkadaşlar. Buraya kadar yürüyerek geldim. Geç arkadaşım, sana da koydum. Evet, geç öyle yukarı geç. Kaçma. Bak şöyle koydum sana. Tamam, gel sen de onu ye. Ben de şu yavrular. Yavrular şimdi, yavru kardeşler. Siz dört tanesiniz. Afiyet bal şeker olsun bakayım. Bugün cuma akşamüstü. Bu da misafir gelip gidiyor, yiyor böyle sürekli. Annenin yanından ayrılmıyor. Yavruları da afiyet olsun. Yine arkadaşlar. Mustafa abiniz gönderdi bugün mamayı ve konserveyi bak. Size döktüm. Bitirmişsiniz dün koyduklarımı. Şu kayanın dibine de koyduydum. Bitirmişsiniz. Hiçbir şey kalmamış. Konserve yiyin, konserve yiyin.
İki tane o kırmızı vardı. Onlar mağaranın içindeler mi aşağıdalar arkadaşlar? Biliyor musunuz? Yiyin bakalım güzelce. Maşallah üç taneyi bitiriverdiniz hemen hüp diye. Gel sen de cambazlık yapma o kayalıkların üstünde gel. Bak. Allah'ım ya, dağcı gibi dolaşıyorlar. Neyse ki tırnakları çok keskin de. Tutuyor yani. Su da getirdim yine. İyi oldu. Ama buraya bir çözüm bulmam lazım. Gün aşırı gelip bir paket bırakmam lazım. İnşallah mamam olduğunda ve bol olduğunda buraya bir paket getiririm. Gün aşırı gelirim. Çünkü buraya ekstra bir üç kilometre daha yürüyorum. Her gün yedi kilometre de haftada elli kilometre öldürüyor insanı. O kırmızı kardeşler nerede arkadaşlar? Küçükler. Tabii siz şimdi yeme derdindesiniz. Gel sen bırak onu, bırak bırak gel sen gel yemeğini ye burada, gel konserve verdim ya. Gel sen bırak o arkadaşı, yemeğini ye sen. Suyunuzu da için. Maşallah suyu bitirmişsiniz. beş kilo su getirmiştim dün. Gel bakalım pofidik. Hah gel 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 kızım gel, ben seni arıyordum. Hah bir de sen, evet. Gel. Gelin buraya, gelin ikiniz de gelin. Gelin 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 size konserve açayım bir tane daha. Gel buraya. Gel sen de. Allah'ım yani kurbağa gibisiniz. Bacaklar çırpı gibi. Gelin bu tarafa gelin. Gelin bir tane daha açayım size ben. Gelin buraya.
Gel anneciğim gel, kaçma gel gel. Buraya sularını koydum, mamalarını koydum. Yediler. Şuradan şöyle. Allah'ım o kadar yüksek bir yer ki burası. Uçuruma bakın aşağı doğru. Karşı tarafları Mamak Türküz oraları. Vadinin dibi. Ben buradan nereye gitti bunlar diye bakıyorum. Yavaş yavaş. Kendilerine burada başka bir taş oğu bulmuşlar. Koyuk gibi şey böyle. Şurada iki tanesi. Buraya da mamadan koydum. Fakat sesler geliyordu. Nerede bunlar dedim. Allah'ım aşağısı nasıl büyük bir uçurum. Aha nereye? Orada taşın altına. Şuradaki parçaya girmişler. Artık Mustafa abinin verdiği konserveden iki tane de oraya döktüm. Beş tane döktüm arkadaşlara. Abilerim ne yapıyorsunuz orada ya? Zor değil misin için? Siz böyle ya ayağınız kayarsa aşağı uçuruma bakın. Aşağı uçuruma bakın ya. Ben size diyorum yani. Ne olur çıkın oradan. Bak aşağıdaki öbür taraftaki mağaranız daha güzel. Oraya mama da koydum, su da koydum. Neyse. Ha tamam, siz bilirsiniz. Hadi o zaman. Tamam mı? Görüşürüz. Gelin hadi gelin. Bunlar da bu bağlardaki arkadaşlar, kayalıklardakiler. Yiyin bakayım. Doyurun karnınızı. Burada da yedi tane var. Doyurun karnınızı, doyurun arkadaşlarım benim. Bugün Perşembe akşamüstü. Tabi bunların durumu çok daha zor burada tepede. Hiçbir şey yok. Yeni evden yoğurt kovası getirdim, su getirdim. Onları şimdi arkadaşlarım buraya da su koyacağım içsinler diye. Kovanın içine taş bulayım da bir tane. İşte anne de karşıdan geliyor. Afiyet olsun. Yiyin bakayım arkadaşlarım benim. Doyurun karnınızı güzelce. Özellikle şu konserveyi yiyin, tamam mı? Eğer yarın yağmurlu olursa buraya da gelinmez, tamam mı arkadaşlar? Siz aşağı mağaraya koyduğumda idare edersiniz. Can arkadaşımıza çok teşekkür ederim verdiği konserveler için. Sen ne yapıyorsun orada? Güzel göz. Bu iki tane var. Birinin gözleri yemyeşil, birinin gözleri de mavi.
Oturdum, hem biraz dinleneyim bari de çekeyim bunları böyle. Tam dağın tepesine çıktın. Aman dikkat et ha, tamam mı? Rüzgar yok ama. Yiyin arkadaşlar, yiyin. Bak, konserve suyu da vardı onun içinde. Tamam mı? Doyurun karnınızı güzelce. Isırın, ısırın, kırın, ısırın. Sen nereye gidiyorsun? Minik fare. Yiyin bakayım arkadaşlar. Yiyin. üç, dört, beş, altı. Biri nerede? Ha, şuraya alt, aşağı gitti. yedi. Afiyet olsun. Yiyin bakayım. Vedat abinin konservelerinden de getirdim. Şimdi iki tane açtım. İki tane daha açacağım. Size dört tane var. Tamam mı arkadaşlar? Yedi kişisiniz, size dört tane. Karnınızı doyurun. Mama da getirdim size. Sütlü ekmek de var. Üstüne de konserve döktüm. Yiyin bakalım. Sen bekle misafir, tamam mı? Dün bıraktığım çalıların altına koydum. Her şeyi yemişler maşallah. Yiyin bakayım. Afiyet olsun.
Afiyet olsun bakayım. İki tane daha açtım. Maşallah güzel yiyorlar ya. Şakır şıkır yiyorlar. Kömür git. Kömür lütfen. Hadi. Çocukların konservesini yiyemezsin. Tamam mı? Eziyorum böyle konserveleri de daha sonra. Ve hepsini alıp şehirdeki çöplüğe götürüyorum. Gel, gel sen de buraya gel, gel. Gelin arkadaşlar, annenizin peşinden dolaşmayın. Çıldırttınız anneyi ya. Bugün bir tahta buldum. Düz güzel bir tahta. Onu getirdim geldim taksiyle. Bakalım şimdi. Dışarıda veriyorum da şimdi. iki, dört, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bakayım on tane bunlar. sekiz, dokuz. Ha, bir tanesi de şurada. Yiyin bakayım arkadaşlar. Can abinize teşekkür edersiniz. Mamayı koydum tahtanın üstüne. Üzerine de konserveyi döktüm. Keyifle yiyorlar şimdi böyle. Yuvanın içine de dökeceğim konservelerden. Buraya da beş tane dökeceğim. Rahat rahat yesinler diye. Anne mi geliyor? Koş koş gel. Ha, bir tane kül kedisi var. O yuvanın içinde kaldı o zaman. Ona da vereceğim sonra. Ayrı vereyim ona da. Bugün cuma akşamüstü çok teşekkür ediyorum can arkadaşıma verdiği mama ve konserveler için. Arkadaşlarıma da getirdim. Küçük arkadaşlar, mağaranın içinde yaşayanlar. Taze su da getirdim. beş litrelik abant su aldım. Onu getirdim. Buraya kadar sırtımda taşıdım. Arkadaşlar yedi tane hepsi burada. Yiyin bakalım. Doyurun karnınızı güzelce. Gel kızım gel gel gel. Ön tarafa döktüklerimden yesen gel. Geç geç geç, boyunu yetmiyor, geç. Ön tarafa geç.